Merhabalar arkadaşlar, herkese günaydın. Elimden geldiğince videoyu kısa kesmeye çalışacağım. Hızlı bir şekilde patch'i anlatayım. Patch'in detaylı bir açıklaması gelmiş. Öncelikle Valtan Raid'i geliyor ki Valtan'la ilgili iki videom artı yayına da çok bahsettiğim için burayı hemen geçiyorum. 1415'te normal mod, 1445'te hard moduna girebileceksiniz. Herkese başarılar. Destroyer class'ı da eklendi arkadaşlar. Destroyer'ı da bugünden itibaren açabileceksiniz. 1415'lik Guardian Raid geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu Guardian Raid yayınlarda da söyledim, videolarda da çok söylüyorum. Diğer Guardian Raid'lerin en kolayı. Armored Nakrisana'dan bile daha kolay arkadaşlar. Herkese bol farm. Challenge Guardian'lar geliyor arkadaşlar. Challenge Guardian'da şuydu. Bu bir event değil, bu bir kalıcı olarak geliyor. Haftada 3 kere Challenge Guardian gireceksiniz. Bol bol içerisinden artı basma malzemesi alacaksınız. Herkese tekrardan bol malzemeler ve item basmada bol şans dilerim. Klan aktiviteleri geliyor. Birisi PvP, bir diğeri ise PvE. Arkadaşlar, buradaki klan aktivitesinin PvP olan versiyonda ranking sistemi var. Eğer ilk 5'e rank guild'inizi ilk 5'e sokabilirseniz gold ödülleri alacaksınız. PvE'sinde ise arkadaşlar size mob ve boss kestirecek. Southern Content'i geliyor. Southern Content'in içerisinde şunlar var. Chaos Dungeon'ların Gear score'una göre girilebilir versiyonları ekleniyor. 1415'te ilk versiyon, ikincisi 1445, üçüncüsü de 1475. Bunların içerisinde arkadaşlar hemen şöyle kısa bir not geçeyim. 1415'in içerisinde sadece reliki tripod veren itemler düşer. 1445'te hem tripod itemleriyle birlikte hem de aynı zamanda relik takılar atmaya başlar ama relik takı fazla atmaz. 1475'te relik takılar çok atmaya başlar. Yani kısacası 1475 olursanız bütün malzemelerden bol bol alırsınız içeride. Herkese bol şans dilerim. Evet, haftalık Chaos Line. Burası önemli. 1415 Gear Score'a ulaşmış arkadaşlar haftalık Chaos Line'ın hard moduna girecek. Arkadaşlar, burada ilk ödülü eğer direkt Leapstone kutusunu alırsanız burada 200 tane Great Honor Leapstone var. Burayı kaçırmayın. İlk gün direkt, yani Maintenance'dan sonra burayı direkt girip yapın. Maintenance uyarısı olarak da arkadaşlar Maintenance'ın 4 saat süreceğini söylemişler. Çünkü zaten Cuma günü sabahtan bir pre-patch atmışlardı. 4 saatlik bir pre-patch uygulamışlardı. Yani biz kalkıp da size Perşembe günü 8 saatlik maintenance vermeyelim diye o pre-patch ile birlikte 4 saate kısmışlar maintenance'ı. Muhtemelen oyunu saat 2 veya saat 1 ile 2 arası açarlar diye umut ediyorum. Eğer aksilik de olursa 3 ya da 4'e sarkabilir. Field Boss eklemişler arkadaşlar. Yalnız burada Field Boss'ta şöyle bir yazı yazmışlar. Yani ben burayı yanlış tercüme ettiysem beni yorumda uyarırsınız. Moake gibi arkadaşlar gidip biliyorsunuz Moake'nin item level'ı 1415 iken siz gidip 1470 hatta 1400, 1470 diyorum, 1340 veya 1370'te boss'a vurabiliyordunuz. Sadece bir skill'leriniz blok çekiyordu. Ama bu şekilde değil. Burayı arkadaşlar ödül bile alamıyorsunuz bu boss'tan. Yani 1460 olmadan buraya gitmenin bir anlamı yok. Moake kesmeye devam edebilirsiniz.
Eğer yanlış anladıysam beni de düzeltirsiniz. Yeni kostümler geliyor arkadaşlar. Kostümler de güzel gibi duruyor ya, yalan söylemeyeceğim ama ben bu kostümleri pek beğenmedim ama evet, benim Rusya'da sabah akşam taktığım Berserker kostümü. Arkadaşlar, bu kostüm çok güzel Berserker'da, kesinlikle almanızı öneririm. Silahın efekti falan var. Açılıp katlanıyor falan böyle. Çok cool yapmışlar silahını. Ben bu kostümü direkt çekeceğim. Onun dışında kozmetik olarak şunları söyleyebilirim. Birkaç tane general şey store update'i geliyor bu arada. Crystal Bundle falan koyuyorlar. Pay to win bizi ilgilendirmiyor. 5 tane yeni saç stili koymuşlar arkadaşlar bütün klaslara. Bir de Warrior klaslarına 5 tane de yüz şeyi koymuşlar. Dizaynı koymuşlar. Mage'lere falan işte şey yapabilecekmişsiniz. İnsan kulağı falan yapabilecekmişsiniz vesaire. Option ve settings ayarlarını geçiyorum. Burada zaten dediğim gibi pek bizi ilgilendiren bir şey yok. Auction House update'inde de şöyle bir şey var arkadaşlar. Biliyorsunuz biz itemi pazara koyduktan sonra süresi bitesine kadar itemi geri çekemiyorduk. Eğer çekmeye de kalkarsak biliyorsunuz parası yani pazara verdiğimiz parayı geri alamıyorduk. Burada şöyle bir şey yapmışlar. İtemi arkadaşlar belli bir süre sonra tekrardan pazardan relist yapıp itemin fiyatını değiştirip üstünde oynayabiliyorsunuz. Bir kaybınız olmadan. Güzel olmuş. Stronghold'da birkaç tane improve'lar gelmiş. İşte ne bileyim yeni perkler, merkler gelmiş. Bunları oyun içerisinden bakmak lazım. Şu anda buradan bakmanın bir anlamı yok. General Update'in içerisinde arkadaşlar gene birkaç tane bir şey var. Burada benim merak ettiğim, burada bulamadım, okudum ama Kore'deki şey geldi mi acaba? Arkadan counter atma olayı. Ben burada bunu bulamadım. Bulan arkadaşlar varsa veya gören arkadaşlar varsa yorumda belirtirse sevinirim. Galiba koymamışlar. Evet. Burada ikinci bir kısım arkadaşlar. Class değişiklikleri, yani buraya balance demişler. Nerf dememişler. Çünkü gerçekten balance gelmiş. Burada arkadaşlar Berserker'lara mükemmel bir duyurum var. Neden diye soracak olursanız. Ben biliyorsunuz Berserker'ın nerf videolarını çekip çekip durdum sürekli. Burada eğer çevirisini yanlış anlamadıysam %18'den %16'ya düşüyor hasar. Yani Kore patch'inde benim çektiğim nerf videosunda ve şu anda Kore Live'ında Amazon burayı kendisi değiştirmiş gibi gözüküyor. Kore patch'inde arkadaşlar %18'den %14'e düşürülmüştü. Şu anda %18'den %16'ya, yani %2 kısılıyor %4 yerine. Bu güzel olmuş. Ama onun dışında Hellblade ve Sword Storm'a gerçekten de %30'luk nerf'ü çakmışlar. Bu fazla bir şey değiştirmez.
Çünkü dediğim gibi rotasyonda sadece Hellblade'le biz şey atmıyoruz. Sword Storm atmıyoruz. Bunun Strike Wave'i var. Ondan sonra Temple Slash'ı var. Finish Strike'ı var. Anlatabiliyor muyum? Yani daha fazla skill zaten kullanıyoruz biz burada. Sadece bu iki skill'in nerflenmesi bizim için bir şey değiştirmeyecek. Sadece %2'lik benim gözümde bir nerf kısaltması var. Yani küçük bir balans koymuşlar ki bence de hak ediyordu zaten. Ama nerf'ün babası şurada. HP Potion olayları biliyorsunuz artık bizim %25'lik HP'miz %100 HP sayılacağı için artık bizim de Legend Epic Pot kullanmamız gerekecek canımızı düzgün bir yerde fullleyebilmek için. Ama Aphrodite Potion'u kullanabileceğiz. Bunun zaten videosunu çekmiştim. Buraya da koymuşlar zaten madde olarak. Bu çok güzel bir değişiklik. Cebinizde Aphrodite Potion taşıyın. 10 saniyede inanılmaz bir hasar çıkarttırır size. Onun dışında Red Dust'ta bir buff geldiğini söylemiştim. Red Dust'ın nasıl kullanılacağını yayını kaçırmazsanız yayında söyleyeceğim. Zaten ekstradan bir video çekerim Berserker'daki değişikliklerle ilgili. Zaten dediğim gibi patch'ten öncesine dair bir ben şeye ışınlanmıştım. Training Room'a ışınlanmıştım. Orada bir DPS videosu çektim. O duruyor. Şimdi yenisini de çekeceğim. İkisini birleştirip arasındaki hasar farkı ne kadar diye beraber video üzerinden inceleriz gerekirse. Mountain Crash ability'sine bir değişiklik geliyor. Mountain Crash ability'si artık arkadaşlar targetların aldığı hasarı arttıracak. Ama Mayhem oynuyorsanız gene metanın içinde olmadığı için skill rotasyonunuzda Mayhem'de bunu kullanmayacaksınız. Ama Berserker teknik oynayan arkadaşlar Mountain Crash'ı kesinlikle kullanmalı. Mountain Crash Berserker teknik için çok iyi olmuş ki zaten Berserker tekniğin skill rotasyonunda Mountain Crash vardı. Mountain Crash arkadaşlar Red Dust'la birlikte kullanıldığında stacklenecek ve yani Berserker tekniğin Awakening'i inanılmaz vuracak. Zaten tek hasarı var. Awakening'den çıkartıyor hasarını. Bizim gear skorumuzda ben bir videoda görmüştüm. Ortalama 28 ile 25 milyon arası crit atıyor arkadaşlar şu anda 1415 gear skorda Berserker tekniğin Awakening skill'i. Ama dediğim gibi sadece Awakening'iniz vuruyor. Diğer skill'ler halen leş atıyor resmen. Ben o yüzden Mayhem oynamaya devam ederim. Ama dediğim gibi arasındaki farkı soracak olursanız videoda da söylemiştim zaten. Berserker teknik kısa fightlar için, yani burst window için 10 saniyelik bir burst window varsa boss'ta ve herkes orada skill'lerini boşaltacaksa Berserker teknik daha iyi. Onun dışında Engraving Mayhem halen Berserker teknikten overall olarak, yani bütün fight'ı uzatırsak 10 dakikalık fight'ta Berserker teknik halen daha fazla şey, Berserker teknik diyorum, Mayhem halen daha fazla hasar çıkartıyor Berserker tekniğe oranla. Diğer klaslara da buff gelmiş. Gunlancer'a buff gelmiş. Paladin'in PvE hasarlarına buff gelmiş. Judgment'ını güçlendirmişler. Niye güçlendiriyorsunuz? Zaten support bulamıyoruz. Gideceksiniz bir de adamlara DPS oynattıracaksınız. Şimdi kafayı yiyeceğim. Bunu gördüm ve çıldırdım sabah sabah zaten. War Dancer'a güzel bir buff gelmiş. Scrapper'a güzel bir buff gelmiş. Soulfist de aynı şekilde PvE buff'ları gelmiş. Soulfist biliyorsunuz PvE'de çok fazla tercih edilen bir class değil. Hatta bazı oyunu hard mode oynayan andavallar diyorum ben bunlara. Kusura bakmayın. Diyor ki Soulfist'i ben alıp boostlayacak mıyım partimden? Adam Soulfist oynamayı seviyor. Belki partiden atıyordu. Artık partiye alacaklar. Çünkü bayağı arttırmışlar hasarını. Glaivier'e aynı şekilde skill hasarları gelmiş. Onu da hasarını arttırmışlar. Striker'ın dash skill'i artık mob'da takılmak yerine mobların içerisinden geçecek, bossların yani arkasına dash skill'inizi kullanaraktan geçebilirsiniz. Deadeye'in arkadaşlar Pistoler Engraving'ine bir buff gelmiş. Pistoler çok fazla tercih edilmiyor ama ben alt karakterimde oynuyorum. Güzel bir hasar artışı var. Alt karakterim daha fazla vuracak. Bunu güzel olmuş. Artillerist'in arkadaşlar PvE hasarını çok arttırmışlar ve ben burada en çok sevindiğim artilleristler adına olan konu Turret'ın, yani Ultimate'inizdeki olan Turret'ın canını PvE'de %360, %300 arttırmışlar. Yani Akaboko ölmeyecek. Güzel olmuş. Speciality olan zımbırtılarına bir buff gelmiş. Bombardment ability'sine aynı zamanda bir hasar decrease'i gelmiş. Burada bir küçük nerf var ama genel olarak da overall'da bir buff var. Sharpshooter'da aynı şekilde bir buff var. Gunslinger arkadaşlar öküz gibi bufflanmış. Deliler gibi bufflanmış ama PvP'deki hasarını düşürmüşler ki Bullet Rain gerçekten yani yarı can alıyordu. O sıkıntılıydı. İyi oynayan şeyler, Gunslinger'lar terör estiriyordu arenada en son. Onu bir elinden almışlar bir nevi. Barda iki küçük değişiklik var. Sorceress'ın arkadaşlar Igniter nerf'ü gelmemiş gibi gözüküyor. Buraya Igniter nerf'ünü eklememişler gibi gözüküyor Sorceress'ın. Deathblade'in nerf'ü gelmiş. Evet, Surge'ün hasarı %120'den %100'e kısılmış. %20'lik bir Surge kısaltması var ki adamların ana hasar skill'i Surge zaten. %20'lik nerf çakmışlar. Bu balans değil. Mesela Deathblade'e gelen arkadaşlar benim gözümde nerf'tür. Çünkü karakterin bir hasar skill'i var. Bundan direkt benefit alıyor ve %20'lik nerf kısmışlar ama dünyaları vuruyordu yani hani orası da bir gerçek. Shadowhunter arkadaşlar mobility'sini güçlendirmişler. Birkaç skill'ine de hasar eklemişler tekrardan. Birkaç tane de bug fix eklemişler. Benim gözümde kısacası yani bir Berserker oyuncusu olarak Mayhem'e Engraving'ine %2'lik bir kısma geliyor. Valtan geliyor. Destroyer sınıfı ekleniyor. Yeni 1415'lik Guardian ekleniyor. İki tane Guild Event ekleniyor. Chaos Dungeon'ları açıyorlar. Chaos Line'ı tekrardan söylüyorum. Kaçırmayın. Direkt resette kesin. Artı basın. 200 tane Leapstone var burada. Yeni World Boss'u zaten biz kesemeyeceğiz. Yeni kostümler geliyor ekstradan. Onun dışında da zaten buff nerf'ler var. Dediğim gibi arkadaşlar benim video ile ilgili buff ve yeni patch ile ilgili söyleyebileceklerim detaylı şeyler bunlar. Maintenance'dan sonra yayında olacağım Twitch üzerinden. İstiyorsanız gelip oradan eşlik edebilirsiniz. Sohbet, muhabbet eşliğinde güzel bir patch günü geçiririz. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.